Osman Gazi mahallemizde
Kütahya'da sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi konut doğal afet riski altında. Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İÇA, Kütahya'da on üç bölgede beş milyon metrekarelik alanda sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi konutun doğal afet riski altında olduğunu söyledi. İÇA basına yaptığı açıklamada Kütahya'daki kentsel dönüşüm projesinin ilk uygulamasının Gaybi Efendi Mahallesi'nde gerçekleşeceğini kaydetti. Osman Gazi Mahallesi'ndeki projenin Türkiye'de örnek gösterildiğini ifade eden İÇA şöyle konuştu. Oradaki vatandaşlarımızın birebir kamulaştırmalarını yaparak rızalarıyla mülkiyet sorunlarını çözdük. İhalesini de yaparak Kütahya'nın ilk kentsel projesi olan Kütahya Modern'i başlatmış olduk. Bütün doğal afetlere karşı bilimsel çalışma yaparak önlemlerimizi aldık. Kentte on üç bölgede beş milyon metrekarelik bir alanda sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi konut risk altında. Sultanbağı, Yenidoğan, Gaybi Efendi, Vefa, Yoncalı, Fuat Paşa, Okmeydanı, Evliya Çelebi gibi mahallelerin dere ıslah çalışmalarını yaptık. Bu çalışmalar Bakanlar Kurulu kararı alınarak Cumhurbaşkanı imzasıyla resmiyet kazanmış oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı beş milyon lira destek verecek. on üç bölge incelenip zeminine bakılacak. Hak sahipleri ile görüşüp detaylı bir çalışma içinde olacağız. Ekibimiz sahaya inerek muhtar ve vatandaşlarla da görüşecek. En kısa sürede bu işi tamamlamak için elimizden geleni yapacağız dedi. Kentsel dönüşüm şart. Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İÇA, kentin sağlıklı ve modern bir kent olabilmesi için bazı bölgelerde kentsel dönüşümün şart olduğunu söyledi.
çok güzel bir uygulamayla Türkiye'de örnek gösterilen bir çalışmayı başlattık. Yani oradaki vatandaşlarımızın birebir kamulaştırmalarını yaparak rızaen mülkiyet sorunlarını çözdük, projelerini yaptık ve dilim dilim de burada ihalesini yaparak Kütahya'nın ilk kentsel dönüşüm Kütahya moderni kurmaya başladık. Ben memnuniyetle görüyorum ki bildiğiniz gibi o mahallemizde artık yükselen bina ile birlikte, bloklarla birlikte yepyeni bir Kütahya doğacak.